Merhaba arkadaşlar, ben Atilla Hoca.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Paralel doğrularda açılarla karşınızdayız.
Öncelikle paralelliğin tanımını yapalım. Hatta daha öncesinde düzlemin ne anlama geldiğini söyleyelim. Çünkü paralelliğin tanımı içinde düzlem kelimesi de geçiyor.
E neymiş düzlem?
Eni ve boyu olan ama kalınlığı olmayan sonsuza kadar giden bölgelere düzlem denir. Anlayacağınız düzlem hem enine hem de boyuna sonsuza kadar uzanan bir yüzeydir. Mesela yazı yazdığımız bu tahta yüzeyi sonsuza kadar giderse bir düzlem olur.
Burada düzleme işte bir sayfa yüzeyini veya bir masa yüzeyinde örnek verebiliriz.
Senin verdiğin örnekler birer düzlem parçasıdır. Eğer onlar sonsuza kadar uzarsa o zaman düzlem olur.
Anlaşılmıştır.
Aslında düzleme en güzel örnek durgun okyanus yüzeyidir.
Evet, okyanusun ucu bucağı yok.
Kesinlikle. Artık paralelliğin tanımını yapalım istersen.
Yapalım.
Aynı düzlemde bulunan ve hiçbir zaman kesişmeyen doğrulara paralel doğrular denir. Buna göre D bir ve D iki doğruları paralel doğrulardır. Bu sembol de paralellik sembolüdür. D bir ile D ikinin paralel olduğunu gösterir.
Burada görmüş olduğunuz ok uçları da yine D bir ve D ikinin paralel olduğunu gösterir.
Aynen öyle. Şimdi D bir ve D iki doğruları paralelken herhangi bir D üç doğrusunu ikisini kesecek şekilde çizdiğimizde gördüğünüz gibi yukarıda ve aşağıda bir takım açılar oluşur. İşte videomuzun asıl konusu da bu açılar olacak zaten. Bu açıların birbirleriyle olan ilişkilerini ele alacağız ve bu ilişkilerden çok çok önemli kurallar çıkaracağız. Ama bu kuralları çıkarabilmek için öncelikle yöndeş açılardan bahsetmemiz gerekir.
Peki nedir yöndeş açılar?
Yönleri aynı olan açılara yöndeş açılar denir. Bak burada renkleri aynı olan açılar yöndeştir.
Görüyoruz arkadaşlar, kırmızı açılar e, kuzeydoğuya bakıyor ve yöndeştir. Yeşil açılar ise güneydoğuya bakıyor, onlar da yöndeştir. Buradaki lacivert açılar ise kuzeybatıya bakıyor ve yöndeştir. Açık mavi olan açılar ise güneybatıya bakıyor, onlar da yöndeştir.
Ve yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşittir.
O halde burada renkleri aynı olan açıların ölçüleri de birbirine eşittir.
Aynen öyle.
Ve karşımızda ilk kuralımız var. Z kuralı.
Dikkat ederseniz burada Z harfine benzeyen bir şekil var.
Evet.
Şimdi bu açılar yöndeş açılar olduğundan ölçüleri eşittir. Alfa, alfa.
Evet.
Bu açılar da ters açılar olduğu için onların da ölçüleri eşittir.
Yani bu ters açı da alfa.
Aynen. Aa, o halde diyoruz ki Z'nin iç açıları birbirine eşittir.
Tabii.
Z'nin yan yatması, ters olması ya da yayvan olması bu kuralı değiştirmez. Yeter ki Z'nin kolları birbirine paralel olsun.
Demek ki buradaki diğer üç tane Z'nin de iç açıları birbirine eşit. Bakın buradaki Z'nin kolları birbirine paralel olduğundan iç açıları birbirine eşit.
Kesinlikle.
Aynı şekilde kollar paralel, o zaman iç açılar eşittir. Burada da yine kollar paralel olduğundan Z'nin iç açıları birbirine eşit.
İkinci kuralımız U kuralı.
Dikkat ederseniz burada U harfine benzeyen bir şekilde var.
Tabii devrilmiş bir U.
Aynen arkadaşlar, U'nun iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Peki neden? Bakın şu açılar yöndeş olduğu için ölçüleri eşittir. Yani burası da alfadır.
Evet.
E, alfa ile beta komşu bütünler açılar olduğundan ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Burada U'nun kolları paralel olduğu sürece duruşu nasıl olursa olsun bu kural değişmez.
Evet, yani burada görmüş olduğunuz U'nun da yine iç açıları toplamı alfa artı beta yüz seksen. Burada da U'nun iç açıları toplamı alfa artı beta yüz seksen. Burada da i'nin, pardon i diyorum, U'nun iç açıları toplamı yine yüz seksen derece.
Kesinlikle.
Hemen örneklere geçelim.
Yok, hemen geçmeyelim abicim, ben bazı uyarılar yapacağım. Şimdi arkadaşlar ister yöndeş açılar olsun, ister Z kuralı, ister U kuralı olsun. Bunlar hepsi paralelliğin doğurduğu sonuçlardır. Eğer Z'nin kolları paralel değilse iç açıları eşittir diyemezsiniz. Keza U'nun kolları paralel değilse iç açılarının toplamı yüz seksen derece olur diyemezsiniz.
Evet.
Bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar geometride paralelliğin en önemli görevi açı taşımaktır. Ey paralellik, birinci vazifen açı taşımaktır. Yani paralel doğruları gördüğünüzde ilk işiniz açıları taşımak olsun. Açıları taşırken de yöndeş açıları Z ve U kurallarını kullanmanız lazım. Bakın soruda hemen göze çarpan bir Z kuralı var değil mi?
Evet.
Peki şimdi ne yapacağız? E, Z'nin iç açıları eşit olduğundan bu seksen derecelik açıyı aşağıya taşımamız lazım.
Evet.
Yani bu açı da seksen derece olur.
Evet, e şurası otuz derece olduğundan buraya elli derece kaldı.
Aynen öyle. Bakın bir tane de U kuralı var.
Evet, ne dedik? U'nun iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir.
Yani alfa ile ellinin toplamı yüz seksen derece olduğundan.
elliyi diğer tarafa atarsak alfa yüz otuz derece olarak bulunur. Şimdi bir şey soracağım burada. Biz soruyu çözerken Z kuralıyla çözmeye başladık.
Evet.
Acaba U kuralıyla başlayabilir miydik?
Başlayabilirdik ama biraz kasardı. Z'nin iç açılarından birisi belli olduğu için Z kuralıyla başladık.
Tamam, o zaman hangisinin iç açısı biliniyorsa onunla başlamak daha mantıklı.
Aynen öyle.
Burada bize alfa açısı soruluyor.
Şimdi paralellik var mı? Var. O halde açıları taşıyacağız. Açıları taşırken de Z kuralını kullanacağız. U kuralını kullanacağız. Yöndeş açıları kullanacağız.
Evet.
Bakın burada bir tane Z kuralı var. Z'nin iç açıları eşit olduğundan bu açı alfa ise şurası da alfadır.
Kesinlikle. Bakın en büyük şekilde de bir tane U kuralı var. Onu da yeşille taradık.
E, U'nun iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğundan bu açıların toplamı yüz seksen derecedir.
Yani doksan artı alfa artı alfa artı yirmi yüz seksen derecedir. Düzenlersek iki alfa artı yüz on eşittir yüz seksen derece. yüz onu sağa atarsak iki alfa eşittir yetmiş.
Her iki tarafı ikiye bölersem alfa elli beş derece olur.
elli beş değil otuz beş derece olacak.
Özür diliyorum, <laughs> otuz beş derece olur. Teşekkürler.
Burada bize sorulan alfa açısı, bakın yine paralelliklerimiz var.
Paralellik varsa Z kuralı arayacaksın, U kuralı arayacaksın, yöndeş açılar arayacaksın. Bakın burada iki tane U kuralımız var. Bir tanesi şu dikenli U, diğeri de Şu kıvırcık U.
Yeşile taradığımız. Evet, kırmızıyla taradık.
Peki hangisiyle başlayacağız?
Bence yeşille taradığımız büyük U, büyük U ile başlamak daha mantıklı. Çünkü onun bir iç açısını biliyoruz.
Aynen öyle. U kuralına göre bu açı yetmiş iki ise şurası.
yüz seksenden çıkartırsak yüz sekiz derece. E şu iç açı ortaydı, bunu iki eşit parçaya ayıracağından elli dört derecedir galiba.
Şimdi de kıvırcık U'yu kullanacağız.
Evet.
Yine U kuralından alfa ile elli dördün toplamı yüz seksen derecedir.
elli dördü diğer tarafa atarsak alfa yüz yirmi altı derece olarak bulunur.
Okey.
Burada bize sorulan alfa açısı.
Şimdi bu soruda Z kuralı yapabiliriz, U kuralını çalıştırabiliriz, yöndeş açıları kullanabiliriz. Birçok ihtimal var. Mesela bu açılar yöndeş olduğundan ölçüleri eşittir. Yani bu açı da altmış derecedir.
Evet.
Bu açılar yine yöndeş olduğundan onların da ölçüleri eşittir. Yani şurası altmış derecedir.
Tabii.
Şimdi de U kuralını kullanalım. Bu iki açının toplamı yüz seksen derece olduğundan alfa artı altmış yüz seksen derecedir. Buradan alfa yüz yirmi derece olur.
Yani dediğin gibi birçok yol var. Şöyle de yapabilirdik. Bak şurada bir tane Z kuralı vardır. E, Z kuralının e, iç açılı.
İç açılar eşit olduğundan burası altmış derece olur.
Aynı şekilde burada da çift oklu paralelliği meydana getirdiği bir Z kuralı var. Bak zaten buraya altmış derece olarak yazmışız. Tabii yine buradaki U kuralını kullanırsak alfayı yine yüz yirmi olarak bulurduk.
Aynen öyle.
Paralelliğimiz var ve bize K soruluyor.
Bakın bu paralelliğin doğurduğu iki tane U kuralı var. Bir tanesi bu göstermiş olduğum kıvırcık U.
Evet.
U'nun iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğundan on x artı üç x yüz seksen derecedir.
Burada on x. Yani on üç x yüz seksen derecedir. Buradan x'i biz yüz seksen bölü on üç.
Ama bize x sorulmuyor ki, k soruluyor. Zaten x gıcık çıkıyor abi. Şimdi x'i başımıza niye bela edelim ki?
Evet.
Şimdi de arkadaşlar bu dikenli U'ya dikkat edeceğiz.
Yeşille taradığımız U'ya bakıyoruz.
Yine iç açılar toplamı yüz seksen derece olacağından kx artı altı x eşittir yüz seksen derece.
Evet.
Bakın bu da yüz seksen derece, bu da yüz seksen derece. Bu durumda bu ikisi birbirine eşit olmak zorunda.
Yani on üç x eşittir kx artı altı x. Zaten aynı şey.
altı x'i diğer tarafa postalarsam kx eşittir yedi x, x'ler sadeleşirse k eşittir yedi olur.
Burada bize alfa açısı soruluyor.
Dikkat ederseniz burada iki tane Z kuralı var. Bakın bir tanesi tek oklu paralelliğin meydana getirdiği Z kuralı. Diğeri de çift oklu paralelliğin doğurduğu Z kuralı.
Evet.
E hocam bir tane daha Z kuralı var demiyorsunuz değil mi?
Evet, kesinlikle bak bunların Z kuralı meydana getirmesi için birbirine paralel olması lazım.
Tabii arkadaşlar bakın burada bir tane Z harfi var ama bunların kolları paralel olmadığından buna Z kuralıdır diyemezsiniz.
Tabii ki o zaman diğer Z'lerle başlayalım. Ben burada çift oklu paralelliğin meydana getirdiği Z ile başlayayım diyorum.
Okey, yani şu kıvırcık Z ile başlayacağız.
Evet.
Z'nin iç açıları eşit olduğundan burası da yetmiş beş derece olacak.
Şimdi de tek oklu paralelliğin meydana getirdiği Z'ye bakalım.
Yani dikenli Z'ye bakacağız.
Aynen, bunun iç açıları birbirine eşit olduğundan alfa artı kırk beş yetmiş beş derece eşittir yazalım.
Buradan bakın arkadaşlar kırk beşi sağ tarafa gönderirsek alfa otuz derece.
Alfa eşittir otuz derecedir.
Burada alfayı hesaplayacağız.
Bakın şu ana kadar çözdüğümüz sorularda ister Z kuralı olsun ister U kuralı olsun bu kurallar bize açık açık verilmişti değil mi? Ama bu soruya şöyle bakıyorum da ne Z kuralı var ne de U kuralı.
Evet.
Bu durumda bu kuralları bizim oluşturmamız gerekir. Peki nasıl oluşturacağız?
Çok basit. Eğer bakın ben şu paraleli şöyle uzatırsam şurada bir tane U kuralı oluştu değil mi? U kuralını biliyoruz ki iç açıların toplamı yüz seksen derecedir.
Evet.
Eğer burası altmış beş derece ise yüz seksen eksi altmış beşten şurası da yüz on beş derecedir.
Güzel.
Bakın şurada da bir tane doğru açı var. Doğru açının ölçüsü yüz seksen derece olduğundan şurası yüz on beş derece ise yüz seksen eksi yüz on beşten burası da altmış beş derece.
Okey.
Hatta şu altmış beşi yöndeşten de görebiliyoruz.
Kesinlikle.
Burada da bir tane üçgenimiz var son olarak. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derecedir.
Sen üçgen mi dedin?
Evet, üçgen dedim.
<laughs> Pardon ama üçgen ne? <laughs> Ben henüz anlatmadığım şeyi bilmiyorum abicim.
Üçgenin ne olduğunu bilmiyor musun kardeşim? Nasıl? Ha, yani üçgen kullanma diyorsun.
Aynen onu diyorum. Bakın arkadaşlar, geometride herhangi bir konuyu çalışırken henüz öğrenmediğiniz konulara sapmayın. Eminim ki birçoğunuz üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyordur ama biz daha öğrenme aşamasında olduğumuz için ve üçgeni anlatmadığımız için burada Furkan'ın yaptığı gibi soruyu üçgende açı özellikleriyle çözmeyeceğiz. Bakın bu bakış açısı hem o konuyu tam olarak kavramanızı sağlar hem de o konu ile bir sonraki konu arasında bir köprü olur.
Peki bu soruyu acaba nasıl çözeceğiz?
Arkadaşlar paralel doğrularda açı sorularını çözerken Z ve U kurallarını göremiyorsanız hemen sivri uçlardan yeni paraleller çizin.
E hangisinden çekeceğiz? Burada bir, iki, üç tane sivri uç var.
Hangisi daha çok acıtır?
Yani mantıken şurası.
Bir deneyelim istersen.
Yok yok, gerek yok.
Getir parmağını.
Gerçekten gerek yok. Ah, acıdı.
İşte tam buradan yeni bir paralel çizeceğiz.
Çizelim.
Yani şu sivri uçtan bir paralel çiziyoruz.
Evet.
Bakın arkadaşlar, nur topu gibi iki tane U kuralımız oluştu.
Bir tanesi.
Bir tanesi şu kıvırcık U, diğeri de bu dikenli U.
Evet. Kırmızıyla gösterdiğimiz. Burada şu açı belli olduğundan, altmış beş olduğundan yeşille taradığımız U ile başlamak daha mantıklı.
Bu açı altmış beş derece olduğundan şu açının ölçüsü yüz seksen eksi altmış beş yani yüz on beş derece olur.
Evet, şu açının tamamı yüz on beş ise şurası da yirmi ise yüz on beş eksi yirmiden o açıda doksan beş derece. Bakın kırmızı.
Şimdi de dikenli U'yu kullanacağız.
Kırmızıyla taradığımız U gereğince alfa ile doksan beşin toplamı yüz seksen derece olmak zorunda. Bu eşitlikte doksan beşi sağ tarafa atarsak alfa yüz seksen eksi doksan beşten seksen beş derece.
İşte bu kadar.
Alfa açısı soruluyor.
Arkadaşlar paralel doğrularda açı sorularıyla karşılaştığınızda gözünüz ilk olarak Z ve U kurallarını arasın. Bakıyorum Z kuralı da yok, U kuralı da yok. O zaman az önce söylediğimiz gibi sivri uçlardan yeni paraleller çizeceğiz. Çünkü çizeceğimiz bu paralellerle Z kuralı oluşacak, U kuralı oluşacak. O halde hemen şu sivri uçtan yeni bir paralel çiziyorum.
Aynen.
Bakın nur topu gibi iki tane U kuralı oluştu. Bir tanesi şu kıvırcık U, diğeri de Şu dikenli U.
Evet. Aynen üstteki yeşille taradığımız U ile başlayabiliriz. Ne dedik? İç açılar toplamı yüz seksen derece olmalı. E şu açı yüz elli ise yüz seksen eksi yüz elliden şuraya otuz derece kaldı. Aşağıdaki dikenli U'ya da baktığımız zaman bir iç açı yüz yirmi derece. E diğer açı yüz seksen eksi yüz yirmiden altmış derece olacak.
Bize sorulan alfa açısı otuz ile altmışın toplamına eşittir.
Evet, e alfa da otuz artı altmıştan doksan derece olarak bulunacaktır.
Okey.
Burada bize x soruluyor.
Bakın paralelliğimiz var ama Z kuralımız yok, U kuralımız yok. O halde ne yapacağız Furkan Bey?
Sivri uçlardan yeni paraleller çizeceğiz.
Harikasın. Şurada bir tane sivri ucumuz var ve biz o noktadan yeni bir paralel çizeceğiz.
Evet görüyoruz bak burada bir tane U kuralı oluştu. Burada da bir tane U kuralı oluştu.
Bir de iki tane Z kuralı oluştu. Bir tanesi bu, diğeri şu. Bunlardan birkaç tanesini kullanıp x'i hesaplayabiliriz.
Tabii ki şu... Ha tamam onu...
Mesela şu U kuralından başlayabiliriz abicim. Ya da vazgeçtim, şu Z kuralını kullanacağım.
Başlayalım. Bence de çünkü daha mantıklı olacak. Bak Z kuralı gereğince bu açı dört x ise...
Şunun tamamı da dört x'tir. Burası altmış olduğundan şuraya dört x eksi altmış mı kalır?
Aynen şimdi şuradaki U kuralını kullanalım. İstersen onu da kırmızıyla tara.
Yani şunu söylüyorsun değil mi?
Aynen öyle. O U kuralı gereğince iç açılar toplamı yani dört x eksi altmış artı altı x'in toplamının yüz seksen derece olması gerekiyor.
on x eksi altmışı diğer tarafa atarsam iki yüz kırk.
Buradan on x iki yüz kırk her tarafı.
Her iki tarafı ona böldüğümde x eşittir yirmi dört derece olur.
Alfa artı beta soruluyor.
Bakın yine paralelliğimiz var değil mi?
Hı hı.
Ama Z kuralımız yok, U kuralımız yok. O zaman hareket belli. Sivri köşelerden yeni paraleller çizeceğiz.
Çizelim.
Bir tane çizdim. Bir tane daha çizdim abicim.
Bakın bu çizdiğimiz paraleller sonucu Z'ler çıktı. U kuralı da çıktı.
Önce şu Z kuralıyla başlayalım abicim.
Maviyle taralı Z kuralı gereğince şu açı kırk derece ise şu açı da kırk derece.
Burası da kırk derecedir.
Ve bu açının tamamı alfa.
Tamamı alfa olduğundan buraya alfa eksi kırk derece kalır.
E şurada da bir tane Z kuralı var.
Hemen o Z'yi gösteriyorum.
Evet bu Z gereğince şu açı yirmi ise bu açı da yirmi beş.
Şurası da yirmi beş. Bunun tamamı beta olduğundan şuraya beta eksi yirmi beş derece kalır.
Evet.
Ve son olarak bu U kuralını kullanacağız.
U kuralında iç açıların toplamının yüz seksen olduğunu biliyoruz. Yani alfa eksi kırk artı beta eksi yirmi beş eşittir yüz seksen derecedir diyeceğiz. Düzenlersek alfa artı beta bakın şurası eksi altmış beş yapar.
Karşı tarafa atarsam iki yüz kırk beş derece olur.
Alfa açısı soruluyor.
Artık öğrenmiş olmamız lazım. Paralellik olduğu halde Z kuralı yoksa, U kuralı yoksa hemen sivri uçlardan paraleller çizip bu kuralları biz oluşturuyoruz. Arkadaşlar sivri uçtan kastım şudur. Bakın şöyle bir çatı olacak ve siz o çatıya paraleli bindireceksiniz. Bakın çatıyı görüyorum ve hemen paraleli bindiriyorum. Artık gelsin Z'ler, gelsin U'lar. Peki nereden başlayacağız?
Nereden başlayacağız?
Bakın burada bir tane Z kuralı oluştu değil mi? Bu açı elli iki derece ise bunun tamamı da elli iki derecedir.
Aha.
Şimdi ben bu noktalı açıları bilmediğim için burayı yazamayacağım. O halde mecburen Buradaki U kuralına yöneleceğim.
Yönelelim. Bak U kuralına ne dedik? İç açılar toplamı yüz seksendir. Burası elli iki derece ise yüz seksen eksi elli ikiden şu açımızda yüz yirmi sekiz derece olacaktır. Şimdi istersen şuradaki U kuralına bakalım. E burası yüz kırk derece ise şurası tamamı kırk derece olacaktır.
Ne fark eder abicim, yine aynı terane. Şimdi ben bu noktalı açıya x diyeceğim. Buraya kırk eksi x yazacağım. Böyle bilinmeyenlerle uğraşmaya ne gerek var? Halbuki onun yerine bak buradaki z kuralı işimizi görecektir.
Evet.
Şu açı yüz kırk derece olduğundan bu açının tamamı yüz kırk derecedir.
E şurası yüz yirmi sekiz ise şuraya yüz kırk eksi yüz yirmi sekiz.
Noktalı açıya on iki derece kalır. Bu da noktalı olduğu için bu da on iki derece.
Evet. Evet.
Şimdi senin dediğin U kuralını kullanabiliriz.
Evet, benim dediğim U kuralına eğer bakarsak bakın arkadaşlar bir iç açımız yüz kırk derecedir. O zaman diğer iç açı kırk derece olacaktır.
Bunun tamamı kırk derece. Şurası on iki olduğundan burası kırk eksi on iki yani yirmi sekiz.
yirmi sekiz. E şimdi şu
Ve son olarak arkadaşlar buradaki U kuralından yararlanacağız.
buradaki U kuralına göre alfa ile yirmi sekizin toplamının yüz seksen derece olması gerekiyor. Yazalım. Alfa artı yirmi sekiz eşittir yüz seksen derece. yirmi sekizi diğer tarafa attığımızda alfa yüz elli iki derece bulunur.
Okey.
Alfa açısı soruluyor. Bakın eşit açılarımız var ve paralellerimiz var.
O zaman gözümüz Z kuralı aramalı, U kuralı aramalı.
Ama bu kuralları göremiyoruz.
E bu durumda gözümüz sivri uç yani çatı aramalı.
Evet.
Bakın iki tane çatımız var. Bir tanesi bu, diğeri de şu. Hemen bu çatılara paralelleri konduruyorum.
Konduralım da yani biz bu paralelleri çizerken neden birini her iki tarafa diğerini sadece sağa uzat?
Şundan dolayı abicim bu paraleller mevcut doğruları kesmemeli.
Ha, e bakın biz bunu eğer sola doğru uzatsak şu doğruyu kesecekti. Bundan dolayı sadece sağa doğru uzatıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Öncelikle şu noktalı açılara beta beta diyelim.
Artık gözümüz burada U kuralı veya Z kuralı arayabilir.
Tabii ki zaten paralel çizmedeki amacımız da bu kuralları oluşturmak.
İstersen şöyle şurada bir tane U kuralı var. Onunla başlayalım.
Ya tamam başlayalım da şimdi burası beta'ya, burası yüz seksen eksi beta. E buraya ne kalıyor abicim?
yüz seksen eksi beta eksi on sekiz falan.
Görüyorsun biraz kasıyor. Onun yerine şuradaki Z kuralıyla başlamak daha iyi.
Haklısın. E bu Z kuralı gelince şu açı beta ise bu açı da beta olacaktır. Ben anladım artık meseleyi. O zaman biz bu sefer de şu Z kuralını kullanalım.
Yani şu dikenli Z'den bahsediyorsun değil mi?
Evet. Bu Z kuralı gelince bakın şu açı beta artı on sekiz ise şu açının tamamı da beta artı on sekizdir. E burası beta ise şuraya on sekiz derece kaldı.
Güzel ve son olarak şu U kuralından yararlanacağız.
Buradaki U kuralı gereğince alfa ile on sekizin toplamı yüz seksen derece olmalıdır. on sekiz diğer tarafa atarsak alfa yüz altmış iki derece.
Okey.
Bize alfa açısı soruluyor.
Tekrar tekrar söyledim ama yine söyleyeceğim. Arkadaşlar paralel doğrularda açı çözerken Z kuralı yoksa, U kuralı yoksa hemen sivri uçlardan yani çatıların tepe noktasından yeni paraleller çizin.
Evet, e burada iki tane çatımız var.
Bir tanesi bu, diğeri de şu. Hemen bu çatıların tepe noktasından birer paralel çiziyorum.
Çizdiğimiz bu paraleller sonucu yöndeşler oluştu. Z'ler, U'lar oluştu.
Evet, öncelikle bu eşit açılara isim verelim. X, X, Y, Y.
X, X, Y, Y.
Bakın bu açılar yöndeş açılar olduğu için ölçüleri eşit. Burası da x.
Evet.
Şu açılar da yöndeş açılar olduğu için onların da ölçüleri eşit.
Onlar da yöndeş.
Yani burası y. Bu açı yüz seksen derecelik bir açı olduğundan
Evet. X artı Y aradaki açı yetmiş olan yüz on derece olacaktır.
dikkat ederseniz yukarıda iki tane U kuralı oluştu. Bir tanesi dikenli U, diğeri de kıvırcık U.
Gösterelim. Bakın dikenli U'ya bakarsak bir iç açı iki y olduğundan diğer iç açı yüz seksen eksi iki y'dir. Buradaki kıvırcık U'ya bakarsak bir iç açı iki x ise diğer açı yüz seksen eksi iki x olacaktır.
Güzel. Bakın şu üç tane açıyı toplayıp yüz seksen dereceye eşitlersek bu iş bitecektir.
Evet, çünkü bu açı doğru bir açıdır. yüz seksen eksi iki y artı alfa artı yüz seksen eksi iki x eşittir yüz seksen derece. Ee, eşittir yüz seksen. İlk, ilk başta bir kere şu yüz seksenler birbirini götürsün.
Alfayı yalnız bırakacağız.
Evet, bu durumda alfanın dışındakileri sağa postalayalım. iki x artı iki y eksi yüz seksen olacaktır. Bakın burada x artı y yüz on ise iki x artı iki yüz on çarpı iki yani iki yüz yirmi derece olacaktır.
Bu durumda alfa iki yüz yirmi eksi yüz seksen kırk yapar.
Bir de M kuralımız var. Bakın buradaki şekil M harfine benzediği için buna M kuralı diyeceğiz.
Aynen öyle. M kuralı dediğimiz şey şudur arkadaşlar. M'nin iç açılarının toplamı dış açısına eşittir. Başka bir deyişle sola bakan açıların toplamı sağdaki açıya eşittir.
Peki bu kural nereden geliyor acaba?
Cevabı çok basit abicim. Şu ana kadar yaptığımız şeyi yapacağız. Yani sivri köşeden yeni bir paralel çizeceğiz.
Evet.
Bak iki tane Z kuralı oluştu.
Gösterelim.
Üstteki Z kuralına göre bu açı x ise şu açı da x'tir.
Evet.
Alttaki Z kuralından bu açı y ise şu açı da y'dir.
Oo, e bakın kuralın ispatını yapmış olduk. Sola bakan açıların toplamı yani iç açıların toplamı sağa bakan açı yani dış açıya eşitmiş.
Kesinlikle.
kırk eksi alfa var. Alfa artı yirmi var. Beta soruluyor.
Şimdi normalde bu sivri köşeden bir paralel çizip soruyu çözebiliriz ama mevzu bahis M kuralı olduğu için onun yerine bu paralelleri uzatıp M kuralını oluşturacağız. Hemen şu paraleli uzatıyorum abicim. Tabi doğrultusunu bozmuyorum değil mi?
Evet.
Alttaki paraleli uzattım. Bakın arkadaşlar bir tane M kuralı oluştu.
M kuralını kullanabilmemiz için şu iki açıyı bulmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Ters açıların eşitliğinden bu açı kırk eksi alfa ise bu açı da kırk eksi alfadır.
Yine ters açılardan şu açı alfa artı yirmi ise şu açı da alfa artı yirmi olacak.
Artık M kuralını kullanabiliriz. Sağ tarafa bakan iki açının toplamı
Yani kırk eksi alfa artı alfa artı yirmi.
sol tarafa bakan beta açısına eşittir.
Bakın burada alfalar birbirini götürdü. Beta kırk artı yirmiden altmış derece olarak bulunur.
Okey.
Alfa açısı soruluyor.
Öncelikle bu eşit açılara isim vereceğiz. X, X, Y, Y. Dikkat ederseniz arkadaşlar iç içe geçmiş iki tane M kuralı var.
Evet.
Bir tanesi şu dikenli M.
Yeşille taradığımız M kuralı.
İstersen hemen onu kullanalım abicim.
Kullanalım. Ne demiştik? Sola bakan açılar toplamı sağa bakan açıya eşit olmak zorunda. Yani x artı y burada kırk dört derece olacaktır.
Okey. Şimdi de Bu kıvırcık M'ye kilitlenelim arkadaşlar.
Kırmızı M kuralında da yine aynı şey. Sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıya eşit.
Sola bakan açılar iki x ve iki y'dir. Onların toplamı sağa bakan alfa açısına eşittir.
Evet.
Ben bunu iki parantezine alabilirim değil mi?
İki parantezinde x artı y olacaktır. X artı y.
X artı y'yi getirip burada yerine yazarsam alfa eşittir iki çarpı kırk dört.
Yani seksen sekiz derece olarak bulunur.
Okey.
D bir D ikiye paralel x açısı soruluyor.
Bakın bu paralel doğruların meydana getirdiği iki tane M kuralı var. Eğer onları kullanırsak x'i hesaplamış oluruz.
Kesinlikle.
Öncelikle şu dikenli M ile başlayacağız.
Evet.
Sol tarafa bakan açıların toplamı yani iki alfa artı iki beta sağ tarafa bakan yüz altmış dereceye eşittir.
Evet.
Her tarafı ikiye böldüğümde alfa artı beta seksen derece olur.
Hı hı.
Şimdi de bu kıvırcık M'yi kullanacağız.
Burada kıvırcık M'yi kullanabilmemiz için tabii şu açıları hesaplamamız lazım. Bu açının tamamı yüz seksen.
Kesinlikle.
Şurası üç alfa ise oraya yüz seksen eksi üç alfa kaldı. Burada da şu açının tamamı yüz seksen, burası üç beta ise şuraya yüz seksen eksi üç beta kaldı. Konuşamadım tabii.
Ne diyoruz arkadaşlar? Sağ tarafa bakan açıların toplamı yani yüz seksen eksi üç alfa artı yüz seksen eksi üç beta sol tarafa bakan x açısına eşittir.
Burayı düzenleyelim. yüz seksen yüz seksen daha üç yüz altmış yaptı. Buradaki eksi üç alfa ile eksi üç beta'yı da eksi üç parantezine alarak yazalım. Alfa artı beta olacak.
Harikasın Furkancığım.
Tabii bu toplamda x'e eşittir.
Bakın alfa artı beta'yı seksen derece olarak bulmuştuk. Bunu getirip yerine yazarsam üç yüz altmış eksi üç çarpı seksen derece.
Yerine yazalım. seksen x, yani buradan düzenlersek x eşittir üç yüz altmış eksi iki yüz kırktan x buradan yüz yirmi derece olarak bulunacak.
Şurası iki yüz kırk. Okey.
Alfa açısı soruluyor.
Biliyorum gözünüz M kuralı arıyor ama M kuralından eser yok. E bakıyorum Z kuralı da yok, U kuralı da yok. O zaman ne yapıyoruz Furkan Bey?
Sivri köşelerden yeni paraleller çiziyoruz.
Harikasın. Bakın burada iki tane sivri köşemiz var. Bu sivri köşelerden paraleller çizeceğim. Artık buradan paralel çizmeye gerek kalmadı. Çünkü cillop gibi bir tane M kuralımız oluştu.
Evet, hatta bir tane de burada Z kuralımız var.
Onu az sonra kullanacağız abicim. M kuralına göre sol tarafa bakan bu iki açının toplamı sağ tarafa bakan açıya eşittir.
E, altmış beşten kırkı çıkartırsak şu açıya yirmi beş derece kalır.
İşte şimdi senin dediğin Z kuralını kullanalım abicim.
Evet, buradaki Z kuralı gereğince alfa artı yirmi beş elli beş dereceye eşittir. Alfa artı yirmi beş eşittir elli beş derece. yirmi beşi burada diğer tarafa atarsak alfa otuz derece olarak bulunur.
Okey.
Ve son olarak zikzak kuralından bahsedeceğiz.
Aslında zikzak kuralı M kuralının abartılmış halidir. Tıpkı M kuralında olduğu gibi sağ tarafa bakan açıların toplamı sol tarafa bakan açıların toplamına eşittir.
Yani alfa artı beta artı teta x artı y artı z'ye eşittir.
Aynen öyle. Peki bu kural nereden geliyor? Bakın eğer sivri köşelerden yeni paraleller çizip oluşan Z kurallarıyla açıları taşırsanız bu eşitliğin ispatını yapmış olursunuz.
D bir D ikiye paralel alfa açısı soruluyor.
Bakın bir tane zikzağımız var. Hemen oklarla yönleri belirleyelim.
Belirleyelim.
Sol, sağ, sol, sağ, sol.
Evet.
Soldakilerin toplamı sağdakilerin toplamına eşittir.
Yani yirmi artı doksan artı alfa eşittir altmış artı yüz yazmamız gerekiyor. Düzenlersek sol tarafta yüz on artı alfa eşittir yüz altmış derece.
yüz altmış, yüz on dereceyi karşı tarafa atarsam alfa elli derece olmuş olur.
elli. Alfa açısı soruluyor. E şimdi bu da bir zikzak mı oluyor?
E tabii ki zikzak kuralı abicim, görmüyor musun? Açılar paralel iki doğru arasında zikzak yapmış. O halde ne diyoruz? Sağdakilerin toplamı eşittir soldakilerin toplamına. Ama öncelikle oklarla açıların yönlerini belirlememiz lazım.
Tabii.
Sol, sağ, sol, sağ.
Mükemmel bir gösterim. Evet, o zaman toplarsak seksen beş artı alfa eşittir on beş artı doksan diyeceğiz. Düzenlediğimizde seksen beş.
seksen beş artı alfa eşittir yüz beş. seksen beşi karşı tarafa atarsam alfa yirmi derece olur.
D bir D ikiye paralel alfa açısı soruluyor ve yine zikzak var.
O zaman hemen başlıyorum abicim. Sol, sağ, sol. Yine sol diyeceğim değil mi?
Hayır, sol diyemeyiz. Bu açının tamamı üç yüz altmış. Alfayı çıkartırsak sağdaki açı üç yüz altmış eksi alfa olacak ve bizim burada sağı almamız lazım.
Harikasın Furkancığım. Arkadaşlar zikzak kuralında düzenli olarak bir sağ bir sol biçiminde gitmemiz lazım. Yani her köşede yönün değişmesi lazım. Bakın bu köşede solla başladık. Burada sağ dememiz lazım. Eğer bu köşede sol demişsek burada artık sol diyemeyiz. Sağ dememiz lazım.
E bu köşede de sağ demişsek burada sağ diyemeyeceğiz, sol dememiz lazım. Bu açının tamamı yüz seksendi.
Kesinlikle.
yirmi çıkartırsak yüz altmış derece.
Şimdi sağdakiler ne oldu abicim?
E, yetmiş ve üç yüz altmış eksi alfa.
Onları topluyorum.
Soldakiler de yirmi, yüz ve yüz altmış. Onları da toplamamız lazım.
yirmi, yüz ve yüz altmış.
yirmi artı yüz artı yüz altmış.
Bunlar birbirine eşittir.
Düzenlersek dört yüz otuz eksi alfa eşittir iki yüz seksen. Buradan alfa açısı yüz elli derece olarak bulunur.
Okey. Yok hocam benim bu soruda kafam karıştı diyorsanız paralel çizmeniz gerekir.
E bu soruyu bir de paralel çizerek çözelim.
Okey. Peki paralelleri nereden çiziyorduk abicim?
Tabii ki de sivri.
Tabii ki sivri uçlardan. Hemen sivri uçlardan yeni paraleller çiziyorum.
Evet.
Bakın bu paralellerle birlikte Z ve U kuralları oluştu. Hemen şu Z kuralıyla başlayalım.
Buradaki Z kuralı gereğince bu açı yirmi ise şuradaki açı da yirmidir. Bu açının tamamı yetmiş ise oraya da elli derece kaldı.
Burada da bir tane Z kuralı var.
Bu Z gereğince bu açı elli ise şu açı da elli derece. Bu açının tamamı yüz olduğundan oraya da elli derece kaldı.
Bir tane de U kuralımız var.
U kuralının iç açılar toplamı yüz seksendi. O zaman şu açıyla ellinin toplamı yüz seksen olacağından bu açı yüz otuz.
Ve son olarak buradaki Z'ye bakacağız.
Z gereğince burası yirmi ise burası da yirmidir. Bakın alfa burada yüz otuz ile yirminin toplamıdır. Yani yüz elli derecedir.
yüz otuz artı yirmi, yüz elli derece.